Olmaz.
Söylenmedi hiç.
Abi tamam, Icardi mi şey yaptı sana?
Valkür var AMK.
Icardi'yi de bilmiyorum değil mi?
Icardi.
Otomatik olarak 5 yazdım ha klavye.
Hadi söylenmedi hiç. Kayıt miyavlayan dedi.
Söylenmedi hiç.
Bu neyin kafasını düşündün?
Sana layık düşsen benden önce.
Seni kim sikti oğlum?
Tutsak beni.
Eko mi? Şey, Eko eli tamam.
Yapsın sandın.
<laughs> Oğlum bir montaj var.
Bak bize anlatamadan gülüyor işte.
Bir üçüm amına.
O kadar şey kafayı yemiş.
Areni kim oynuyor?
Salak amına.
Areni kim oynuyor?
Bizden biri, bizden değil.
Oh, fuck man.
Bak adam küfür ediyor ya. Ayıp ya. Aile izliyor ama.
Söylenmedi. Azerbaycan şaşmaz.
Ciddi söylüyorum. Icardi bugün ameliyat geçti. Ameliyattan sonra sana mı geldi?
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Şuradan elektrik oldu mu?
O bide bide karamela sepeti teraziler idareti de besele merakı sepeti.